Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annemin tarifiyle çiğ köfte yapacağım. Malzemeleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle tepsimize bulgur ekliyoruz. Haşlanmış domates kurumuzu bulgurumuzun üzerine döküyoruz. Karıştırdıktan sonra bir süre dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenmiş olan bulgurumuza sırasıyla kırmızı tatlı biber, isot, kırmızı acı biber, nane, tuz, şeker, reyhan, kimyon, galete unu ve doğranmış soğan atıyoruz. Çiğ köfte harcımızı karıştırabiliriz. Köfte harcımızı makinede çekiyoruz. Çiğ köftemize nar ekşisi ekledikten sonra bir miktar zeytinyağı ekliyoruz. Köftemizi karıştırdıktan sonra ikinci kez çekmek üzere makineye alıyoruz. Köftemizi on dakika süreyle yoğuruyoruz. Hadi sunuma geçelim. Afiyet olsun.